İçinde oda sıcaklığında bir miktar su ve karbondioksit gazı bulunan kapta piston sabit sıcaklıkta ok yönünde K noktasına kadar itilip tekrar sabitleniyor. Bu olayda deneyden aşağıdaki sonuçlardan hangisi çıkartılamaz? İlk durumda karbondioksitle beraber su buharı da bulunur. Biz biliyoruz ki her sıcaklıkta sıvılar kapalı sistemlerde buharıyla dengede olur. Yani buna suyun buhar basıncı diyoruz. Suyun buhar basıncı da safsızlığa, cinsine ve sıcaklığa bağlıdır. O halde pistonu biz aşağı doğru ittiğimiz zaman gaz tanecikleri sıkışacağından dolayı e, su molekülleri gaz halinden sıvı hale dönüşecektir. Toplam gaz basıncı artar. Bunu şöyle ifade edebiliriz. İlk durumda ortamdaki toplam basınç karbondioksitin kısmi basıncı ile suyun kısmi basıncının toplamına eşittir. E, son durumda ise yine toplam basınç karbondioksit ve suyun kısmi basıncına eşit olacak. Ancak burada suyun buhar basıncı değişmezken hacim küçüldüğünden dolayı karbondioksitin basıncı artacağından dolayı toplam basınç da artmış olacaktır. Dolayısıyla gazın toplam basıncı artar diyor. Evet. Suyun buhar basıncı artmıştır. Hayır. Suyun buhar basıncı C S S, sıvının cinsine, sıcaklığa ve safsızlığa bağlıdır. Dolayısıyla e, suyun buhar basıncı artmaz. Tam tersine ne yapacaktır? E, azalacaktır. E, artık karbondioksit suyun içerisinde çözüneceğinden dolayı safsızlık e, devreye girecektir. Dolayısıyla suyun buhar basıncı artmayacaktır, azalacaktır. Sıvı kütlesi artmıştır. E, sıvı kütlesi artar. E, sıkıştırıldığında ortamdaki e, gaz molekülleri, yani suyun gaz halindeki molekülleri sıvılaşacağından dolayı sıvı kütlesi artar. Suyu, e, suyun asidik özelliği artmıştır. Karbondioksit sıkıştırma etkisiyle suda bir miktar çözüneceğinden karbonik asit meydana gelecektir. O zaman bu da doğrudur. Karbondioksit gazının basıncı artmıştır. Karbondioksit e, yarı kadar bir hacime sıkıştırıldığı için her ne kadar bir miktar suda çözünse de e, hacimdeki aşırı miktardaki azalmadan dolayı karbondioksitin basıncı artacaktır. O halde suyun buhar basıncı artmıştır yorumunu buradan çıkartamayız. B seçeneği doğru olur. Hazır gıda üretiminde kullanılan işlemlerinden hangileri gıdanın marketteki raf ömrünü uzatmak için yapılır?
Emülsiyonlaştırıcı kullanma. Bu e, üretilen gıdanın daha hoş görünmesi, daha düzgün e, görünmesi için kullanılır. Bu olamaz. Koruyucu madde, e, bu ne yapar? Antimikrobiyal maddedir. Bunlar raf ömrünü uzatmak için kullanılır. Renklendirici daha güzel görü, e, görünmesini sağlamak için. Tatlandırıcı yine adı üzerinde tadı daha hoş olsun diye kullanılır. Burada doğru cevabımız B seçeneği olur. Magnezyum artı iki ve X eksi iyon tanecikleri izoelektroniktirler. Buna göre X atomunun kaç tane nötronu bulunur diye soruyor. İzoelektronik taneciklerin elektron sayılarının ve dizilişlerinin aynı olması anlamına geliyor. Biz magnezyumun on elektronu bulunduğundan e, X'in de ne olmasını istiyoruz? İzoelektronik olmasını istiyoruz. O zaman on tane elektronu vardır. on elektronu varsa proton sayısı dokuzdur. Nötron sayısı o zaman on olur. Doğru cevabımız A seçeneği olur. Aşağıdaki sistematik okunuşları verilen bileşiklerin hangisinin formülünde en fazla sayıda atom bulunur? Potasyum permanganat yazdığımız zaman şeklindeydi potasyum permanganat. O zaman ne yapar? altı tane atomla meydana gelir. Potasyum bikarbonat, potasyum bikarbonat şeklindeydi. üç, dört, beş, altı tane atom bulunur. Potasyum perklorat, perklorat dediğimiz zaman şeklindeydi. O zaman dört, beş, altı atom bulunur. Kükürt hegzaflorür, kükürt hegzaflorür yedi atomla meydana gelir. Fosfor pentaklorür, fosfor pentaklorür altı atomla meydana gelir. En fazla D seçeneğinde atom bulunur. Zeynep kimya dersinde proje ödevi olarak hacimce yüzde seksen etil alkol içeren seksen derece kolonya hazırlamak istiyor. Öğretmeni iki yüz gram etil alkol kullanması istediğine göre Zeynep kolonya hazırlarken kaç gram saf su kullanmış olabilir diyor. Hacimce dediği için e, etil alkolün ne yapmamız lazım? iki yüz gramını hacme çevirmemiz lazım. D eşittir M bölü V'den. Yoğunluğu sıfır virgül sekiz olan ve kütlesi iki yüz gram olan alkolün hacmini buradan bulursak ne yapar? iki yüz bölü sıfır virgül sekizden bu da ne yapar? iki yüz elli mililitre olur ya da santimetre küp olur. Dolayısıyla e, şu anda alkolümüzü bulduk. Alkolün hacmini bulduktan sonra e, bize yüzde seksenlik dediğine göre o zaman seksen bölü yüzmüş hacimce.
O halde iki yüz elli mililitre alkol kullanmışız. X mililitre su kullanmışız. iki yüz elli mililitre alkol var. Sadeleştirmemizi yaparsak burası dört, burası beş. İçler dışlar çarpımı yaparsak bin iki yüz elli eşittir. dört x artı bin olur. Buradan da dört x eşittir iki yüz elli, x eşittir altmış iki buçuk mililitre çıkar. Suyun yoğunluğu bir olduğu için aynı zamanda bu altmış iki buçuk gram su demektir. Doğru cevabımız E seçeneği olur. Sudkostik bileşiği nötrleştirmek için hangilerinin tek başına kullanılması yeterli olur? E, sudkostik bir baz, e, bazı nötrleştirmek için asit kullanmamız gerekir. Dolayısıyla Hasan iki Süper Osman dört asit olduğu için bu mümkün, doğrudur. N H üç bir bazdır. E, dolayısıyla bazla baz nötrleştirmez. Katı sodyum hidroksit bu da bazı, bu da nötrleştirmez. Doğru cevabımız A seçeneği olur. Yukarıdaki madde ve tür eşleştirmelerinin hangileri doğru verilmiştir? Alüminyum metali atomlarda meydana gelir. Doğru. S O dört eksi iki sülfat bir anyondur, iyondur. Bu da bir doğru eşleştirme. Karbondioksit evet moleküllü yapıda bir e, bileşiktir. Dolayısıyla e, molekül ifadesi doğrudur. bir, iki, üç yani E seçeneği doğru.